Yapamadık abi, hepsi Beşiktaş.
Ama Mandzukic için şunu söyleyeyim. Eğer Beşiktaş'ı sarsmayacaksa gerçekten e, olmasından yanayım yani. Ben mutluluk duyarım o oyuncuyu da görürsek.
Hocam bir de işin şu tarafı yok mu? Yani bir oyuncu alıyorsunuz Avrupa çapında ya da Mandzukic kalitesinde bir oyuncu. Yılda veriyorsunuz dört milyon beş milyon euro. Onu kenarda oturturken bile insanın içi sızlıyor ve verdiğiniz parayı hatırlıyorsunuz. Bir de o klası bir milyona, bir milyon iki yüz elli bine alıp oraya oturttuğunuzda, o forma rekabetinin içine soktuğunuzda kaybettiğiniz de çok bir şey yok.
Ama insanız yani insanız.
Çok fazla yok. Mutlaka var.
E, hastalanabiliyorsun, sakatlanabiliyorsun.
Tabii.
E, bunlar hayatın içinde var. Kimse bilerek yani oyuncu da işte Falcao da sakatlanıyor şimdi. O, o oyuncu da istemez. O da e, aldığı paranın hakkını vermeye çalışıyor ama bir türlü şanssızlık yakaladığı mı bırakmıyor işte. Bazen oluyor, olmuyor.
Ya hocam iki bin on altı on yedi sezonu Falcao, Radamel Falcao kırk üç maç otuz gol altı asist yapmış. Sonra geliyoruz on yedi on sekiz sezonuna. otuz altı maç, yirmi dört gol, beş asist oynamış bu adam. E bunların içinde Şampiyonlar Ligi de var. Hani şey de değil.
Çok uzak tarihe gitmiyoruz yani, yakın.
Uzak tarihte değil. Galatasaray gelmeden önceki son
Yakın.
Evet.
üç sezondan bahsediyorum.
Doğrusu, doğrusu.
Yani. Yani.
O iki bin on sekiz on dokuz sezonu Radamel Falcao otuz dokuz maç yapmış. on altı gol, iki asiste bitirmiş ki on altı gol Monaco'yu ligde tutan performans. O Monaco'nun o düşüş yaşadığı zaman dilimi.
Evet, en kötü, en kötü hali.
Evet, evet, evet.
Yani şu üç sezonluk performansla Radamel Falcao'nun en az oynadığı maç sayısı otuz altı.
Oynamış.
Pardon, e, şey, e, tabii otuz altı. En az oynadığı maç sayısı otuz altı. kırk üç maç, otuz dokuz maç, otuz altı maç.
otuz dokuz.
Ve atmış olduğu gol sayısı asistleriyle beraber yüzün üstünde. Bütün sezon.
Müthiş iş, müthiş, müthiş.
Yani neredeyse maç başına bir gole etki etmiş bir adam. Şimdi burada hani bu oyuncu için e, kronik sakat geldi falan denemez ya.
Yok, yok, yok.
İmkansız. Yani bir
Yok ben
Ya
şey oldu.
Ya,
abi
Bazen yani o, oldu ya.
ya olmadı mı olmuyor işte.
Yani olmadı mı oluyor yani.
ne olduğunu ben biliyorum abi, nazar değdi adama.
Yani.
İlk geldiğinde.
Gözünü yedi bazıları. Devamlı adam üzerine gelince öyle gelirsen öyle şeyle taraftar o bu. Adamı resmen bazıları sabah akşam Falcao konuşuyorlar biliyorsun belli kesim.
hakikaten şa-
Adamı gözünü yediler abi.
Ne verecek, ne yapacak diye.
<laughs> Şimdi Ilgaz'ın verilerinden sonra bu yorum bence oturdu. <laughs> Onu söyleyeyim.
Ya abi şimdi
Hani ben...
Geçen sene kıyaslama neydi?
onun, onun şeyine bak bir şey oldu diyor, ne oldu?
Geçen sene Muriç'ten ikisi kıyaslanıyordu sürekli.
Başka bir şey olamaz yani, adam geldi.
Hani
Sakatlandı herif yani, şimdi bu adama kötü oyuncu diyebilir misin? Diyemezsin.
asla asla. Buradaki
oyuncu ya.
E ne yapsın bunu?
yorumlarımı hala da söylerim sana.
Diyoruz ki yönetim ne yapsın? Fatih Hoca ne yapsın buna? Adam geldi sakat abi,
O o
Aynen.
sakatlanıyor.
Ilgaz söyledi işte ya, uzak dedin
şans, o şans.
Sakat gelse ayrı.
yakın.
O zaman şans olmuyor.
Ha.
Bilerek alıyorsun oluyor.
Evet.
Tabii. Ama bu bile bile lades
Bak.
Yok,
Yok.
değil bu yani.
Kesinlikle değil.
yok, yok.
E o zaman abi ona göre de eleştirmek lazım. Onun için hani bir yönden Galatasaray çok üzülüyor ama bir yönden de çok kızıyor. Çünkü niye? Maliyeti yüksek diyorsun.
Çok da lazım.
Ona ona takılıyoruz yani.
Gol atmasına, oynaması lazım diyorsun.
Her
Oynayınca atıyor.
Abi Tobias Linderoth gelmişti, hatırlıyor musun sevgili Evren?
Evet.
Bin lira evet.
Hiç sakatlanmayan bir adam.
Kariyerinde kariyerinde sakatlığı yoktu.
Adam futbolu bıraktı.
Geldiğinde. Evet. Futbolu bıraktı.
İ- İnanılmaz ya. Yani olmuyor işte yani.
Yani işte nasip işte.
Milyonda bir bir hastalık ya.
Evet.
Kemik büyümesi miydi?
Ka- kalçada bir şey kemik büyümesi.
Bir şey kemik, öyle bir hastalık.
Olabiliyor. O yüzden hani insan olduğumuz için bunların hepsi çok normal, normal ka- karşılamak gerekiyor.
Oynamadı hocam, hiç oynamadı.
Yani Falcao ben iyi ki de sakatım mı diyor yani.
Yok canım yani adam <laughs> üzülmez mi ya?
O, o da, daha çok üzülüyor yani.
Yani
Çünkü adam buraya gelirken bir sürü taraftar karşıladı adamı. Adam tarihinde belki görmemiştir yani. Ülkesinde bu kalabalığı görmemiştir.
Yok, görmemiştir, çok net.
Tabii tabii.
Adam o kadar mutluydu ki.
Evet.
E şimdi e bu adam bir şey veremiyor yani. İnsanız ya, bir şey veremiyorsun yani. Herkesin beklediği bir şeyi vermeye çalışıyor. Bir türlü olmuyor. Doğal olarak onun da morali bozuktur yani.
Geçen sene Ocak ayından beri Galatasaray'a dikkat et. Ne kadar oyuncu sakatlandı, ayak kırılması. Yani bunlar bağ kopması. Yani bu büyük bir şanssızlık. Yani bu normal bir durum değil.
Bu sene de çok. Geçen bir şey çıktı.
Bazen
Çok çok
Çok fazla.
hani eleştiriyoruz, kızıyoruz da ya futbolda var da bu kadar bir takımın başına üst üste gelmez yani.
çok fazla.
Bunu da düşünmek lazım.
Denk, denk geliyor ya.
Yani büyük yatırım yapıyorsun, oyuncuları alıyorsun, tam işte Luyindama'yı satacaksın, tam iyi devrine gelmiyor, adam bağları kopuyor.
Evet, çapraz bağ koptu.
Muslera tam zaten hep kıvamında işi Galatasaray götürecek, ayağı kırılıyor.
Çok büyük, çok da şanssızlık yaşadı, evet, çok büyük. Evet.
Emre Akbaba öyle.
Emre Akbaba'nın öyle.
Yani onun için biraz bu konularda şey yapmak lazım. Yani şanssızlık da ciddi derecede var takımın üzerinde.
Falcao'nun rakamları da ekranlarınızda. sekiz maç, altısı on bir. beş gol, iki asist. yüzde kırk dokuz ikili mücadele, bir sarı bir kırmızı kart. Radamel Falcao'nun genel rakamları.
o sarıyla kırmızıyı da aynı maçta gördü zaten.
Tabii.
Büyükşehir Belediye Erzurumspor maçı.
Evet.
Hayatında ilk defa gördü biliyorsun, değil mi?
Ya oyuncunun tartışılacak bir tarafı yok ki.
Kırmızı kart ilk defa mı gördü?
Onu tam hatırlamıyorum.
Kesinlikle.
O
Kesinlikle.
Bu oyuncu hayır, bu
Sanki öyle bir şey
konuda bilgim yok.
oyuncuyu gelirken de aynı geçen yılda konuştuk.
olmuş.
Bu oyuncunun tartışılacak bir tarafı yok ya. Ilgaz daha uzağa gitmeye gerek yok. İki sene öncenin verilerini, bütün rakamlarını çıkarmış. Bu nasıl bir oyuncu? Herkes Falcao'yu üç sene önce çok farklı nerelerde izliyorduk. Bizim ligimize gelmez diye düşündüğün oyuncu geldi ama şanssızlık bu. Yapacak bir şey yok ki.
Evet. Peki
Daha da ileriye gideyim, özür diliyorum senden, kesiyorum. Ya sakat olduğunu bilsem daha iyi alırım öyle bir oyuncu.
Ya Falcao diyorsun ya.
iki yıl dünyanın en iyi birkaç santraforundan biriydi hocam.
Evet evet.
Söylüyorum bak, sakat olduğunu bildiği halde alırdım yani <laughs> o
En yukarıdaydı.
Şimdi kulüplerimizin sadece Galatasaray'la ilgili değil, bu hep Galatasaray üzerinden algı oluyor bazen.
oyuncuyu.
Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta dünya para verip oynatamadığı oyuncular var.
Evet evet
Her takımın var. Her takım.
Yani o paralar, yani ne yapacaksın?
olabiliyor.
Bazı sağlıklı da oynamıyor. Onlar daha kötü.
Evet evet.
Var.
Yararlanamıyorsun. Anladın mı?
Var var.
Adem Ljajic mesela psikolojisi bozuk dedik. Veriyorsun para, bir şey yok.
Evet.
E, Sosa'yı aldın şimdi. E, sonuçta oynatmak istiyorsun ama daha bir devre geçecek, o kıvama gelmedi.
Beklenti çok fazla.
Yani anladın mı?
Kolay değil zaten.
Yani bu işler öyle şey olmuyor. Sadece bir de oynatıp da aldığında da yararlanamadığın oyuncular var.
Evet.
Ya e, taraf taraftar şöyle bakıyor olaya.
Bu da oluyor yani futbolda bunlar.
O kadar para verdim, bana sağlıklı gelecek, şöyle gelecek, öyle.
Çıkıp oynaması lazım.
Keşke <laughs> öyle olsa, hayat öyle değil yani.
Evet. Futbolu robotlar oynamıyor, insanlar oynuyor.
Bir tane bir tane virüs Bütün dünyayı etkisi altına aldı.
Ya.
Bak bir senedir uğraşıyoruz. Çözemedik.
Yani fazla biz oyuncuların aldığı paranın üzerinden yürüyoruz Türkiye'de. Yorumlarımız genelde öyle.
Ona bakılıyor.
Bu yanlış. Avrupa'da böyle bir şey yok. Kimse kimsenin parasına bakmıyor. Çıkacak, işini yapacak. Ha diyeceksin ki kulüpler doğru yönetilmediği için, paralar çar, bizim ülkemizde çok fazla dağıtıldığı için hep onu şey yapıyoruz. Buradan yürürsen o zaman başka bir algı oluyor.
O futbolcuyu hedef gösteriyorsun.
He, e işte hedef gösteriyor diyor zaten.
Çok büyük yanlış o yani. Futbolcu sana silah mı dayadı? Gel bu
Yapılan sözleşmeler.
Oyuncunun suçu ne?
on milyon yirmi milyon dolar ben anlaşayım diye.
Oyuncunun suçu ne?
Oturuyorsun, anlaşıyorsun.
Peki Galatasaray Gençler Birliği maçının muhtemel kadrolarına bakalım. Yarın e, Galatasaray evinde Gençler Birliği'ni konuk edecek. E, mücadele öncesinde.
Formda Gençler Birliği'nde bir de.
Evet.
O da iyi.
Evet, Hatayspor kalecisi de e, ona bir şey yaptı.
Münir.
<laughs> Asist yaptı <laughs> formda olmasına.
Evet.
Nasıl bir on bir, nasıl bir Galatasaray on biri bekliyoruz? Ee, ekranlarınızda katılır mısınız, katılmaz mısınız? Görüşlerinizi merak ediyorum. Okan, Saracchi, Marcao, Donk, Lines, Taylan, Arda, Belhanda, Oğulcan, Babel, Diagne.
Yani büyük ihtimal sanki bu kadro çıkar gibi.
Marka Adon.
Babel bilmiyorum hani fizik durumu ne ama geçen girdi on beş yirmi dakika iyiydi maçta.
Evet.
Ama bir doksan dakika performans hani başlangıç olarak hoca düşünür mü? Ee, ama ben Galatasaray'ın yarın kazanacağını düşünüyorum. Yani ne kadar sıkıntılı bir süreçte geçti iki, iki haftadır. Haftaya da çünkü transferde hareketlilik olacak Galatasaray'da. Yani onun üstüne Galatasaray'da çünkü çok ani şeyler bir anda pozitife geçebiliyor kaostan. Yani yine böyle bir hafta. Yani Galatasaray bu maçı kazanıp transferlerle beraber, çünkü şu an ciddi bir baskı var camiada. Yani taraftarların transferle ilgili Galatasaray'a ciddi bir baskısı var.
Evet.
Her bölgeden yönetime. E, hocanın da istediği oyuncular var. E, Galatasaray'da transfer yapma zorunluluğu var takıma şu an.
O yazılan oyuncular e, gerçekleşirse Galatasaray biraz daha ivme, yukarıya doğru bir ivme kazanır.
Ya zaten iyi takım.
Zaten
Ya bak orta saha, kenarda bir hızlı oyuncu belki.
İyi takım. Kaç tane oyuncusu
Bilmiyorum şimdi. Ryan Babel var, Arda var, Feghouli var ama e, hani o, o onu bilemiyorum. Gönderirse birini tabii gidenler de olacaktır kesinlikle. Bir de santrafor baktığında. Yani üç dört oyuncu e, Galatasaray alabilir. Falcao'nun çünkü durumu net değil. Diagne ile bütün sezonu belki gitmeyebilir. Gerçi Ryan Babel geldi.
oraya.
Ama orada da kullanabiliyor. O alacağı verim.
Ama alırlar bence. Alırlar.
Ama Galatasaray'ın şu an e, en önemli transferi kim olur dersen bana İrfan Can Kahveci olur.